Bonjour.
Bonjour. Ah, c'est pas vrai. On est resté bloqué dans l'ascenseur.
Je n'arrive pas à respirer.
Madame, vous allez bien?
Je peux pas respirer.
Du calme. Calmez-vous.
Je peux pas respirer. Je peux pas respirer.
Enfin, ça marche. Vous allez bien? On peut appeler un médecin si vous le souhaitez.
Non, non, non. Merci, ça va.
Ah.
Veuillez m'excuser. Bonjour.
Bonjour.
Hazır ol Pınar. 30 saniyen var.
Ah non. J'ai compris.
25 saniye, acele et. Son 15 saniye. 5, 4, 3, 2, 1.
Ça y est. Cette maudite femme de l'ascenseur.
Bonjour.
Taxi.
Bonjour madame. Vous voulez aller où, s'il vous plaît?
À l'aéroport Charles de Gaulle, s'il vous plaît.
Bien sûr. Mais alors, qu'est-ce qui se passe? Madame, madame, je peux pas vous emmener là.
Pas de problème.
Je dois appeler la police.
C'est quoi, c'est un accident là? Qu'est-ce qui arrive? Qu'est-ce qui se passe ici?
Aidez-nous. Moi, je sais rien, moi, j'ai rien fait.
Vous l'avez écrasé?
Il est tombé du ciel.
Comment ça?
Qu'est-ce que c'est?
Vous n'avez rien fait?
Quelqu'un appelle la police, s'il vous plaît.
Il est...
Attendez.
S'il vous plaît.
Madame!
Appelez l'ambulance! Appelez l'ambulance! Allez, allez-y.
Fazla vaktimiz yok. İyi düşün, bana haber ver.
Durdurun şu arabayı. Ya? Kamyonu durdurun. Hava lazım. Kamyonu durdur. Dur dur. Kamyonu durdurun. Hava lazım. Kamyonu durdurun. Kamyonu durdurun.
Fesubhanallah ya.
Hava lazım. Hava. Nefes, nefes. İyisin.
شوفير Bey durdur. ما في إنسان هون، وقف السيارة. وقف وقف وقف. يا رب.
Nefes. Nefes. Bak bana. Bana bak. İyisin. İyisin.
Nefes alıp verin.
Böyle mi?
Burundan alın, ağızdan verin.
Böyle mi?
Aynen böyle.
Aa! Ne oluyor ya?
Hanımefendi iyi misiniz?
Aa!
Ambulans aradınız mı?
Gerek yok.
Hastaneye götürelim.
Gerek yok, tamam. İyiyim.
Daha iyi misiniz?
Evet, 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 daha iyiyim.
Güzel.
Gitmeyin, durun.
Nefesi bırakmayın, iyi gelir.
Böyle.
Aynen, aynen. Yavaş yavaş.
İyi geldi, evet.
İyi misiniz? Ne oldu benim hemşireyim?
Ha.
Yürü sandınız mı?
Yok yok, iyiyim, gayet iyiyim. Teşekkür ederim.
Acele et Hakkı dayı. Acele edersen patlarız.
Acele yok. Çok yavaş.
Gerek yok, gerek yok, iyiyim.
Su için.
Teşekkürler. Yok yok yok, gerek yok. Beni kaldırın siz. İyiyim.
Tamam.
İyiyim.
Yavaş.
Ay.
Tutun beni.
Gidebilecek misiniz? Bir hastaneye götürseydik sizi.
Evet gideceğim. Teşekkür ederim, sağ iyiyim.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Yanımdan ayrıldı. Çabuk evi terk edin. Çabuk. Aşkım. Söylediğin konuma geldim ben işte. Öf. Yanlış mı geldim yine? Tüh. Yo işte her yerde avcılar lokali yazıyor. Ah tüh. Bebeğim sormaz olur muyum? Herkese sordum da yol tarif eden yok ki. Ama var ya Türklerin gözünü seveyim. Yani bir adres soruyorsun. Camiden düz git abla, bakkaldan sağa dön abla diye diye her yeri tarif ediyorlar sana canım. Bu ne böyle? Tamam hayatım. Bekliyorum, tamam, tamam.
Madem kayboldun, bize neden sormuyorsun?
Teşekkür ederim. Sevgilim gelecek şimdi, sağ ol.
Buraları avucumun içi gibi bilirim.
Elbette, tabii ki bilirsiniz. Ama işte sevgilim gelecek, sağ ol.
O da Türk mü? Senin gibi.
Kartel bir numara, en büyük cehennemden çıkan çılgın Türk.
Sevgilim.
Bu mu sevgilin? Bula bula bu herifi mi buldun?
Sen benim kelebeğimin koluna mı dokundun?
Belli ki burası kaynıyor.
Fazla dikkat çekmemek lazım Hakkı dayı.
Şu dönüş güzergahında kontrol edelim.
Tamam.
Birileri geliyor.
Hi.
Merhaba.
Meslektaşlarımı görünce inip bir merhaba demek istedim. Ne çekiyorsunuz?
Bölge halklarının yaşam tarzlarını anlatan bir belgesel.
Etrafta pek bölge halkı göremiyorum ama.
Haklısınız. Röportajlar öğleden sonra yapılacak. Biz de böyle genel resimler topluyoruz biraz.
Bölgenin yabancısı olduğunuz belli.
Buralar tehlikeli yerlerdir. Haberiniz olsun. Ben yıllardır bu çevredeyim. Bir şeye ihtiyacınız olursa çekinmeden arayın.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Arabadakileri gördün mü?
Bizi çeviren teröristler değil miydi onlar?
Ta kendileri.
Bayağı samimi görünüyorlardı.
Hadi gidelim.
Hadi. Demek Serdar'ın telefonuna yerleşecek. Sen iyi misin?
Ben daha iyiyim. Sen nasılsın?
Ben zaten iyiyim.
İyisin.
Paris'teki bulvarlar tek bir meydana çıkıyor. Meydanın etrafını da altı katlı binalarla çevreliyorlar. Neden biliyor musun?
Yo, neden?
Herhangi bir ayaklanma olursa insanları çabucak katledebilsinler diye. Şöyle anlatayım. Bulvarlara topları yerleştiriyorlar ki insanlar kaçamasın, top atışlarıyla birlikte ölsün diye. Yani Paris mimarisinin önceliği bu. İşte günümüzde Paris'i bize böyle aşıklar şehri diye kakalıyorlar.
Bir dakika.
Ne oldu?
Hasta almıyoruz. Nereye gidiyorsun?
Sen yenisin galiba. Ben seni daha önce hiç görmedim. Bak ben sana anlatayım. Bunun içinde hasta yok. Bunun içinde ölü var. Araştırmalar için kadavra. Tatlım, nasılsın? Ya ben seninle konuştum değil mi? Telefonda. Evet evet seninle. Bak kadavrayı getirdim. Sen.
Bekle.
Kardeşim sen ne laf anlamaz adam çıktın ama. Bak belgelerim de burada diyorum. Bir çekil önümüzden.
Kontrol edin belgeleri. Sen geç şöyle.
Bakın belgeler de burada ama hala almıyorlar içeri.
Alın sedyeyi. Siz kalın.
Geç kalmadım değil mi?
Tam zamanında. Bu Lisa yeni iletişim stratejistimiz. Kampanya için harika fikirleri var.
Merhaba.
Merhaba.
Nerelisiniz siz?
Babası İngiliz, annesi Filistinli.
Enteresan. Hiç Araplara benzemiyorsunuz. Daha ziyade Türklere benziyorsunuz.
Yok artık. Hadi geçelim biz.
Baba! Doktor çağırın hadi!
Appelez une ambulance. Il s'est effondré. Vite!
Baba!
Dépêchez-vous. Allons, monsieur. Oui. Oui, oui, il s'est effondré.
Zehirlenmiş olabilir.
Neyin zehirlenmesi Mervan? Baba!
C'est important.
Nerede kaldı ambulans? Hadi!
L'ambulance arrive, monsieur. Je l'ai appelée.
Hadi herkes işinin başına. Hadi dağılın.
Hadi nerede kaldı ambulans? Hadi! Ya acele edin!
İçeriden sesler geliyor.
Bu bir film. Televizyon açık sanırım. Diyalogları hatırladım Hakkı dayı. İçeride kimse yok. Tuzak!
Araba yanmak üzere, sabredin.
Razıyım. Bak ölmeye razıyım. Yeter ki Fatih kaçmasın. Yalvarırım bırak beni Hakkı dayı. Aa! Ah!
Sana ihtiyaçları var.
Sık dişini, geliyorum. Allah kahretsin. Motor yanıyor. Hadi. Hadi gayret.
Hakkı dayı bırak beni.
Olmaz. Buradan ya beraber çıkarız ya da ikimiz diri diri yanarız, tamam mı? Hadi, hadi biraz daha gayret. Ah. Ah. Buraya gelsenize. Allah belanızı versin korkaklar.
Hakkı dayı bırak beni. Yoksa ikimiz de öleceğiz. Yalvarırım bırak.
Kimse ölmeyecek. Üç deyince hadi. Hadi biraz daha gayret. Hadi. Hadi.
Hakkı dayı beni birazcık seviyorsan bırak. Bak yardıma ihtiyaçları var. Fadi kaçıyor lütfen.
Oh, çıkacağız buradan, tamam mı? Seni diri diri yanarken izlemeyeceğim. Hadi gayret.
Ateş edin! Ateş edin! Bay Fadi'yi koruyun!
Fadi kaçıyor. Hakkı dayı Fadi kaçıyor.
Kaçsın. Yakaladık. Yakalarız. Gene yakalarız. Hadi sen, hadi gayret. Hadi Pınar abla, hadi.